Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine süper video ile karşınızdayız. Takipçimize sıfırdan kadro kuracağız. Abdullah kuruyoruz bugün kadro. Azerbaycanlı kardeşimiz, buradan da Azerbaycan'a kucak dolusu selamlar, sevgiler kardeşlerimiz bizim. Bir hazır böyle konusu gelmişken bir tekrardan bir selam vereyim dedim. İnanılmaz beğeni yapmayı unutmuyorsunuz. Bugün gerçekten de kadro çok güzel olacak ama öncelikle isterseniz gelin 4-2-1-3 taktiği kontrol edelim. Uzun topla kontrol ve açıkta Ripa taktiğiyle kullanılıyor. Ben birazcık açıkta taktiğiyle fazla oynuyorum. Konsolda da çok oynuyorum. Bugün uzun top kontrol olarak seçili. Ben uzun top kontrol olarak bir kadro kuracağım. Bakalım kardeşimizin kadrosu nasıl? 4-2-1-3 taktiği de bu arada benim sevdiğim taktiklerden biri ve bayağı da ekmeğini yediğimiz bir taktik. Bakalım tekrardan başarılı olabilecek miyiz? Hadi gelin kadro kurmaya geçelim. Şimdi öncelikle kalecilere baktığımızda toplam 5 tane kalecisi var ama Neuer'in daha fullenmemiş olduğu görünüyor. O yüzden Neuer'i eliyoruz. Courtois var, Ederson var, Dida var ve Donnarumma var. Açık söyleyeyim, Dida'da, Donnarumma'da bana göre şu anda gelen kaleciler arasında en iyi iki kaleci. Yani Donnarumma ve belki Donnarumma'yı 1'e koyabilirsiniz, Dida'yı 2'ye koyabilirsiniz. Belki bazıları Dida'yı 1'e koyup Donnarumma'yı 2'ye koyabilir. Ama bu ikili şu anda son gelen kartlara göre oyunun en iyi kalecilerinden. Ben buraya Dida'yı alacağım. En azından ne yapalım? Kaleciyi yedeklemek zorunda kalmayalım. Dida yükselişte gelme ihtimali zaten düşük gelme ihtimali olmayacak. O yüzden Donnarumma'yı eliyorum ama net bir şey söyleyeyim tekrardan. Donnarumma da hakikaten özellikle mobilde yani Dida'dan eksik kalmıyor diye düşünüyorum. Stoper kısmına gelelim. Şimdi Arnold'un bakıyorum Cancelo, evet bekler. Nesta'da bitiyor. Gördüğünüz gibi Jordi Alba'nın yanında şurada Nesta var. Nesta'da bitiyor. Nesta var, Bastoni var. İki tane stopere ihtiyacımız var. Puyol'u var, Kimpembe'si var, Virgil van Dijk'ı var, Marquinhos'u var. Bu arada tabii ki de hepsini seçemeyeceğiz ama oyuncu bir değerlendirmesi de yapalım. Nesta oyunun çok sağlam stoperlerinden biri. Tabii ki de ben full böyle epik falan kurmak istemiyorum ama insan epik de olunca hoşuna gidiyor. Hemen şöyle uyumluluklarına da bakalım. Mesela Puyol'un 70 görünüyor. Virgil van Dijk'ın, Marquinhos'un 99. Ben stopere Marquinhos'u alacağım. 90-99'u korumamız gerekiyor arkadaşlar. Uyumluluk çok önemli. Puyol da oyunun sağlam stoperlerinden biri. Marquinhos'un düşüşte gelebilme ihtimali olduğu için ben çok beğendiğim oyunculardan biri Bastoni ve aynı şekilde Kounde. İkisinin de uyumluluğuna şöyle bir bakacağım. Hangisi daha iyidir, daha kötüdür? Ben Kounde'yi stopere yedekleyeceğim ve Marquinhos'un yedeği olarak kendisini alıyorum. Bek kısmına geldiğimizde şimdi ben beki çok fazla ileri çıkarmıyorum ama ileri de çıkarırsak Arnold oyunun en iyi orta açan biliyorsunuz bek adamı. Baktığımda Cafu var. Arnold'un iki kartı birden var. İngiltere kartı da 95. Diğer kartı da 95. Cafu'da da 95 olduğu görünüyor. Burada açıkçası uyumluluk ön plana çıkacak. Arnold'u gördüğünüz gibi uyumluluğu 90. Diğer kartların uyumluluğunun biraz geride kaldığını, Cafu'nun 70, Arnold'un diğer kartının da 74 olduğunu görüyoruz. Bu yüzden de ben sağ tarafa Arnold'un bu kartını alıyorum. İngiltere kartı diğer kartlarından zaten daha kötü değil arkadaşlar. Ne rating olarak ne de oyun içi güçler olarak kesinlikle bek olarak alınabilir. Şimdi diğer beke geldiğimizde her zaman söylediğim bir şey var. Ben sol bekte Cancelo'yu inanılmaz beğeniyorum. Toplamda 3 tane bek hakkımız var. Hernandez, Jordi Alba ve Cancelo üçlüsünden şöyle baktığımızda Hernandez de çok tutuluyor, Cancelo da çok tutuluyor. Ben şöyle yapacağım arkadaşlar. Cancelo'nun yerine Hernandez'i alacağım. Uzun süredir Hernandez'le oynamadık. Hernandez de oyunun sağlam oyuncularından biridir. Her zaman Cancelo'yu aldığımız için ben bu sefer Hernandez'i alıyorum. Yoksa sebebi Cancelo'dan daha iyi olduğu için değil ama defansif yönleri vesaire ya da böyle güçlerine baktığımızda kesinlikle Cancelo'dan da çok da geride kalmaz. Sadece Cancelo'nun çift vuruş gibi çok kaliteli bir özelliği var. Tabii ki fark bu. Şimdi gelelim DOS kısmına. Bir tanesi DOS, bir tanesi Go, ileride de OOS. Yani her mevkiden birer tane koyacağım. O yüzden bir tane DOS adamına şöyle Cevval, oyunu tek yönüyle defansif oynayabilen bir oyuncu olabilir. Go adamını da oyunu iki yönlü oynayan bir oyuncu olarak seçebilirim. Şimdi öncelikle Edgar Davids'i görüyorum burada 90 uyumlulukta. Edgar Davids'i şuraya alacağım. Ama Go mu yapacağım, DOS mu yapacağım şu an için belli değil. İlerideki oyunculara bağlı. Rodri'yi gördüm. Fabinho yükseltilmemiş ama Rodri de fena değil. Joshua Kimmich'in olduğunu da görüyorum. DOS oyuncusu da çok fazla var. Rice'ın biliyorsunuz yok edici bir kart olduğunu biliyorsunuz. Benim şahsi fikrim şu. Orta sahayı gelin biraz hızlı kuralım. Joshua Kimmich'i de alalım oraya. Uzun boylu bir adamdansa böyle ikisi de böyle pas yapabilen adamlar olsun. Değiştirebiliriz de hiç fark etmez. İkisi de iki yönlü oynayabiliyor. Bu şekilde önlerinde de şöyle sağlam bir OOS adamı bulduk mu bence tadından yenmeyecektir diye düşünüyorum. İleri baktım. Bu arada sağlam bir go bulursak go da koyarız. Şimdi Pedri var, Gavi var. Güzel, iyi kartlar. Seedorf var, Scholes var. Tabii şimdi mobil kullandığımız için mobilde plase şutların girme ihtimali çok daha yüksek. Konsolda girmiyor ama burada giriyor. O yüzden ona göre bir kadro kurmamız gerekiyor. Şimdi David Beckham'ın kartının da olduğunu görüyoruz. David Beckham'ı sağ tarafa alacağız, o ayrı. Ben Scholes ve Seedorf'tan Seedorf'u buraya alıyorum ama kimyası 70 durumda, bir saniye. 70, Nedved 90, Iniesta var. Iniesta'yı alalım mı gençler ya onun yerine? Şöyle hemen Iniesta'yı alalım. Birazcık kırılgan bir oyuncudur ama OOS'de iş yapabilecek bir oyuncu. Şimdi sağ tarafta Beckham var, Nedved var. Nedved'i sol tarafa alacağım. Sağ tarafa da kesinlikle David Beckham'ı alacağım. Yani bizim birazcık da orta açabilme durumumuz olacaktır diye düşünüyorum. O yüzden bir pivot forvete de ihtiyaç duyacağız. Orta sahada Bellingham var. Kesinlikle Bellingham da iş gören oyunculardan biri. OOS pozisyonda da oynayabiliyor ve gördüğünüz gibi 97 rating oldu. Kesinlikle alınabilir ama onu bir oyuncuyla da yedeklememiz gerekiyor diye düşünüyorum. Mason Mount var, çok güzel. Onu da kullanıyorum ama Ronaldinho burada biçilmiş kaftan. 70 görünüyor Ronaldinho. Ronaldinho 70 olduğu için belki En azından sonradan oyuna girmeye alabiliriz. O kadar da geri plana atmayalım Ronaldinho'yu ama Mason Mount arkadaşlar iş görecek bir oyuncu. En azından yedek olarak Mason Mount'u da alalım. Şimdi bizim sağlam bir forvete, hatta o forveti yedekleyecek ikinci bir forvete ihtiyacımız var derken ileride 98 reytingli Lionel Messi'yi gördüm. Lionel Messi'yi gördüğüm için şöyle yapacağım. Ronaldinho'yu çıkaracağım. Neden çıkaracağım? Kimyası düşük diye. Messi'yi oraya koyacağım. Messi'nin yedeği de hem Mason Mount hem de Bellingham olacak. Ronaldinho'yu şimdiden özür diliyorum. Birazcık da farklı kadro kuralım. Yoksa Ronaldinho'yu bir takımdan çıkarmak biliyorsunuz yani aptallık olur. Sadece kimyası düşük diye. Şimdi Will Foden var. Foden da iş görebilecek oyunculardan biri. Bir de Neymar var abi, burada görüyorsunuz. Neymar'ı da şöyle yapıyoruz. Neymar'ı da buraya aldığımızda ileri hattını inanılmaz iyi. Abdullah'ın kadrosu gerçekten canavar çıktı. Hoeneß'i falan çıkarmış. Hoeneß burada iş yapıyor mu bilmiyorum ama biz konsolda denedik. Çok da aman aman iş yapan bir oyuncu olmadı. Will Foden'ı da şöyle ilk bir alalım. Kanatta değerlendirebileceğimiz oyunculardan biri. İleri doğru geliyorum abi. Cruyff'u Mruyff'u var ya. Çok iyi bir kadro bu. Ben bu kadroda bir şey söyleyeyim mi? Ya bu kadar iyi bir kadro varsa ben diziliş olarak 4-2-1-3 diziliş değiştireceğim. Yani birazcık riskli bir futbol olabilir ama 4-2-1-3, yani bu kadar iyi bir hücum hattın varsa bence kesinlikle bu şekilde oynamak gerekiyor diye düşünüyorum. Ve normalde yapmadığım bir şey ama taktik değişikliği yapacağım. Şimdi Cruyff'u da şuraya çekebilirim. Yani bu kadro bunu hak ediyor. Yani diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz de doğru mu yaptım ama hemen şöyle bakıyorum. Haaland var, Michael Owen var, Mbappe var. Gördüğünüz gibi Romario var. Ya ben şuraya Mbappe'yi alacağım. Abi bu nasıl bir kadro? Romario'yu çok beğenmiyordum ama Owen'ı alayım şuraya. Yani ileri hattı gerçekten canavarmış. Benzema, Lewandowski, Mbappe'nin diğer kanadını aldık. Haaland var. Haaland hadi çok fazla oynatıyoruz diye oynatmayalım. Filippo Inzaghi var abi. Bu nasıl bir kadro? <laughs> Bu nasıl bir kadro? Ya ben şu anda şok oldum ya. İleri hattı şu an rakip gördüğünde bilmiyorum tabii biz çok fazla iyi oynatabilir miyiz ama şu anda şu hattı, ileri hattı rakip gördüğünde reset atar yani. Direkt, direkt çıkar diye düşünüyorum. Yani direkt çıkmazsa da büyük ihtimal bizi yener. O yüzden güzel bir kadro. Abdullah'a selamlar olsun buradan. Gerçekten bileği de kuvvetliyse rahatlıkla sıralamaya kasabileceği bir kadro. İsterseniz gelin bu kadroyu bir de maç yapalım. Bakalım bu kadro nasıl oynuyor. Dostlar okey diyoruz. Bu arada bir sürprizim var size. Kadroyu sonra biraz daha değiştirdim. Çünkü acayip bir şekilde reytingini daha farklı yapabileceğim. 2740 takım gücü oldu şu anda. Neden değiştirdim de anlatacağım size, hiç merak etmeyin. Küçük oynayışlar yaptım. Şu şekilde yaptığımda Romario'yu aldım. Sola Mbappe'yi aldım. İleri beşli de 100 overall olabiliyor. Çok iyi değil mi ya? Cruyff belki uyumluluğu çok iyi değil ama iş görecektir. Bizi yarı yolda bırakan herhangi bir takım yok. Zaten şöyle düşünün bak. Şu defans hattı morali düşükte gelmez. İleri hatta güvendiği için morali düşükte gelmez. Hayatımda ilk defa 4-5 oyuncu birden 100 ratingle oynayacağım. Birazcık kolsuz olduğumu biliyorsunuz mobilde ama elimden geleni ardıma koymayacağım.
Maça biz başlıyoruz. Haydi bismillah diyorum. Cruyff attım pasımı. Bakalım bu kadroyla nasıl oynayacağım, gerçekten çok merak ediyorum. Bu kadro kendi kendine de oynayacak diye düşünüyorum ama biraz da bizim de oynatmamız gerekiyor. Bernardo Silva maalesef defans yapmak çok zor. O yüzden defansta ileri attığımız iyi de olsa defansta biraz beklememiz gerekiyor. Mbappe baktı. Son çizgiye kadar indi. Aman Dida aldı hemen. Hemen hemen Dida. Kolları çok iyidir. Attım. Mbappe indirdi. Romario gördüm. Oğlum benim şu an tek kale oynamam gerekirken rakip oynuyor. Mbappe. Mbappe attı pasını. Joshua Kimmich. Kimmich Edgar Davids aldı. Süpersin. Şimdi Cruyff. Cruyff atacak. Olmadı ama top yine Cruyff'te kaldı. Attım. Bir pas daha. Kaç kankam? Mbappe koşuyor. Mbappe Koundé'yi geçer mi? Mbappe Koundé'yi geçer. Mbappe Koundé'yi geçer. Mbappe. Kylian Mbappe Koundé yetişti. Atak devam edecek. Attım. Bir şut. Mbappe 1-0. Dakika 15. Bak yemin ederim takım kendi oynuyor. Tonali Mbappe'yi gördü. Kanattan çok hızlı koşuluyor. Bu arada dikkat etmemiz gerekiyor. Arnold alabilirsem. Rakip de bu arada çok adamla ileride. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Şimdi Cruyff attı Mbappe'ye, aldım. Verdim pasımı. Cruyff kaç kanka? Bir daha. Asıl adam bu. Evet geçmedi. Ah Mbappe'ye atabilsem. Kevin De Bruyne aldık topu. At, avrat, silah. Pres yapıyoruz. Bernardo Silva. Oğlum <laughs> foul yaptım işte. 100 rating oldum oyuncuları, foul yapsam da vermiyor abi hakem. Attım pasımı. Şimdi bir pas. Beckham. Tekrardan attım. Lionel Messi'yi kaçıracağım. Lionel Messi kaçar mı? Kaçtı gibi oldu ama Cancelo yılların tecrübesi olmasa da aldı. Verdim pasımı. Romario tekrardan Mbappe'ye. Adamın kontrol ettiği şutu çektim. Farkındasın değil mi? Uzun gönderdik. Cruyff indirir mi? İndirdik. Süpersin. Edgar Davids. Köşede boşluk. Mbappe. Pas. Geçmedi ama top bizde ve Cruyff alacak. Aha çıkmadı. Şimdi çıktı. Ver. 31-31'de durdu maç. İnşallah bir saniye daha çok şükür ilerledi, iyi oldu. Tacı kullanacağım. Şimdi biraz şöyle bekledim. Şimdi atıyorum arkadaşlar. Messi pasını verdi. Orada Edgar Davids var. Davids girdi. Romario çok güzel döndü. Romario kaleci korner. Çok iyi dönmedi mi be? Kısa köşe vuruşu kullanacağım. Lionel Messi. Messi. Lionel Messi kaleci. Atak devam edecek. El var gibi geldi bana orada ama Haaland. İşte bu kontrollara çok dikkat aldık. Marquinhos. Attım pasımı. Bir pas daha. Bir daha gönderdim.
Bir faul bekliyoruz. Hakem aralı olmadı ama Edgar Davids yaptı faulü. Bernardo Silva ortaya dönecek. Bildiğimiz halde alamıyoruz. Bildiğimiz halde alamıyoruz ama şimdi aldık. Bir pas. Beckham. Beckham pasını verecek. Ah geçmedi. Aldım. Aldım. Cruyff baktı. Cruyff. Cruyff vurdu. Direkt atak devam edecek. Aşırttım. Hayret edersin. Çok güzel bir düşünceydi ama top kaleye doğru düşmeyince bir boka yaramadı. İlk yarı bitiyor 1-0. Arkadaşlar birazcık da heyecan yaptım ya. Bütün oyuncular 100 rating olunca ne yalan söyleyeyim. 6 şut çekebildik. Daha da fazlasını çekebilir miydik? Maçlar kısa sürüyor biliyorsunuz. Ondan dolayı çekemedim ama ikinci yarı çok daha kaliteli bir PES Türkiye göreceksiniz. En azından şu oyunculara ayak uydurmamız gerekiyor. Rakip Haaland'ıyla başladı. Tonali pasını verdi. Kylian Mbappe araya verirse orada Marquinhos var. Aldık topu. Pasımızı vereceğiz. Geç kaldık. Kevin De Bruyne yine pas. Haaland gidiyor. Omzu koyduk. Attık. Süpersin. Harikasın. Ver. Yalnız bu çok fena bir kontra, haberiniz olsun. Ay Romario. Romario. Bu faul değil mi? Hoca bu faul. Bu değil mi yani? Messi aldı. Tekrardan bir pas daha. Beckham vurdu kaleci. Yemiyordu kaleci. Kısa köşe vuruşu kullanıyorduk. Lionel Messi döndü. Pas. Ortaya. Harikasın. Aldım yine. Şu paslı kullanmaları nedense bilmiyorum. Beceremesek de yapıyoruz. Kunde aldı. Beyler ikiye bulamadık. Bu bizim için sıkıntı olacaktır. Uzun gönderdi. Yine aldık Hernandez. Hernandez pas. Messi. Çok güzel gördüm. Cruyff araya bir pas daha. David Beckham'a. Ah be. Messi o pası nasıl veremez ya. Kylian Mbappe. Aldık topu Edgar Davids'te. Süpersin. Verdim pasımı. Romario. Romario araya Cruyff gidiyor. Cruyff köşeye 2-0 oluyor. Atla diyorum. Atla deveyle ne olursa olsun ayarlayacağız. Şimdi bir oyun planı yapacağız. Bir bakalım oyun planından sonra neler olacak. Şöyle basıyorum. Hemen oyun planı yapıyorum. Takım neyine yorulacak ki? Dostlar şöyle yapacağım. Hemen Michael Owen'ı alacağım. Buraya Foden'ı alacağım. Biraz rakip bekletiyoruz. Kusura bakmasın. Pavel Nedved'i alacağım. Andre Iniesta'yı alacağım. Ve sağ tarafa da Neymar oynar mı? Oynar ya. Yani orada da oynar ya. Şimdilik 30 dakika oynasın yani. İleri beşliği komple değiştirdik. O da Immobile'yi aldı. Çok dikkat etmemiz gereken konu var. Çok güzel pas, 2-1 oldu. Oyuncu değişiklikleri bize çok iyi yaradı bu arada, haberiniz olsun. 2-1 oldu, harika oldu. Maçı biraz daha kızıştırdı diyebiliriz. Attık. Edgar Davids. Pasımı verdim. Çok güzelsin Phil Foden. Çok iyi gördü Pavel Nedved'i. Nedved. Nedved girecek. Nedved girdi. Korner mi? Out. Neres pasını verdi. Almamız gerekiyor. Tonali. Tonali pas Immobile. Immobile gördü. Grealish Ertuğrul aldı. Tekrardan pas. Dostlar mobilde gerçekten yani defans yapmak o kadar zorlaşmış ki yani bir türlü yapamıyorsunuz ve bu biraz can sıkıcı olabiliyor. Attım pasımı. Orada Neymar var. Neymar pas verecek olmadı ama top bizde. Owen koş.
Bas bas bas. Orası karışır gibime geldi benim ama. Bana mı öyle geldi acaba? Evet, bana öyle gelmiş. Aldım Hernandez. Çok güzelsin. Attım pasımı. Edgar Davids baktı. İyi pas. Gol getirir mi? Attım. Şimdi Neymar. Neymar girdi. Neymar çalım atacak olmadı. Cancelo. Beyler son 10 dakika. Şu anda bayağı bir panik yaptım. Edgar Davids aldı. Pasını verdi. Çok güzel bir top daha. Bir pas içeriye doğru. Gol pozisyonu. Owen. Owen. Michael Owen. Dakika 82. Abi ileri beşliği değiştirdik. İleri beşli bile o kadar kaliteli oldu ki yine. Yani Michael Owen, Beckham'ın pası, onun pası, bunun pası, bir şekilde golümüzü atıyoruz. Çok güzel bir top. Immobile gidiyor. Immobile, Immobile. Sana kolay maç yok diyor Konami. Sana kolay maç yok diyor. 3-2 oldu. Beyler bir gol daha bulmamız gerekiyor. En azından yemememiz gerekiyor. Attım. Verdim pasımı. Çok güzelsin. Attım. Yok offside. Yok offside. Ah Neymar ah. Ah saçlarını emcüklediğim. Cancelo uzun gönderdi. Vurmamız lazım. Vuramadığımız pozisyonlar bize sıkıntı olabilir. Attım. Eyvah, Phil Foden'a gelmedi. Michael Owen geri kaçıyor çünkü o da birazcık tırstı. Griezmann araya, adamların yanlarından geçiyor be kardeş. Pres, pres. Aldık. Bir pas, süpersin. Tekrardan çok güzel gördü. Pavel Nedved girdim. Ara top. Şimdi Owen geçmedi. Bas bas Orlart'ın. Çıkarma çıkarma. Çıkarma. Oğlum çıkarmamayı bırak, adam zıngıldatacak bizi. Griezmann hatalı bir top ve maçı 3-2 kazanıyoruz. Abdullah'a sonsuz teşekkürler. Dostlar kadroda birazcık heyecan yaptım. Oynayamadım ama yine de keyifli bir maç oldu. Rakip santra bakından falan attı gerçi ama gördüğünüz gibi 9 şuta 2 şut, ikisi de kalemizde gol olarak oldu. Takım ruhunuzu, reytinginizi yükselttiğinizde ciddi anlamda bazen momentum yiyebiliyorsunuz ve rakip geldiği pozisyonların hepsini atabiliyor ki kalede takım kurarken demiştim, Dida oyunun en iyi kalecilerinden biri, kolay kolay yememesi lazım. Kadro çok keyifli, çok kaliteli. Yani 100 üzerinden 100'lük bir kadro. Abdullah'a da sonsuz teşekkürler. Bu arada hazır konusu açılmışken dostlar, mobilde sponsor arıyoruz. Mobilde kendi hesabına her hafta ben top açıyorum. Top açılımlarında ikonları, epikleri buluyorum diyenler bize verebilir kadrolarını ve biz açabiliriz. Yine kadrolarını da kendileri oynarlar ama en azından top açılımı içeriği olur bizlere. Bununla ilgili de sponsorluk yazıp Instagram Serdar Coşar adresinden bana ulaşabilirsiniz. Sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.